Kadınları hayvana benzeten bağnaz zihniyetten örnekler. Kadın 8 sıfatlıdır. 1. Giyim kuşam hevesinde maymun. 2. Fakir düşmeye razı olmadığından köpek. 3. Kocasına ve diğer insanlara kibrinden yılan. 4. Gece gündüz kovuculuk, dedikodu yaptığından akrep. 5. Evden eşya sattığında fare. 6. Erkeklere hile kurduğundan tilki. 7. Kocasına itaat ettiğinden dolayı koyundur. İmam Gazali, İhya-i Ulumuddin. Burada şu soruyu sormak lazım. Okuduğumuz bu iğrençliklerle dolu mevzu hadise inanan bir erkeğin bir kadına bakış açısı nasıl olur? Eşini nasıl sevebilir? Ona nasıl saygı duyabilir? Böyle bir insanın dünyada en yakın olması gereken varlığa, eşine karşı nefret duygusu dışında duyabileceği başka nasıl bir his olabilir? Kendi eşini adeta hayvan olarak görürken Kur'an'da asıl üzerinde durulan sevgi ve muhabbeti nasıl elde edebilir? Elbette edemez. Oysa Allah Kur'an'da eşler arasında var olan özel bir sevgi ve merhametten bahseder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onda sükun bulup durulmanız için size kendi nefislerinizden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet kılması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda düşünebilen bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Rum Suresi 21. Bu sözden yola çıkarak konuyu biraz genişletelim. Genel olarak kadına bakış açısı böylesine ürkütücü detaylarla dolu bir insanın kendi annesine, kız kardeşine, kendi kızına bakış açısı da kuşkusuz benzer şekilde olacaktır. Onlara yönelteceği sevgi ve saygı anlayışı hastalıklı olacak, bu sahte sözde geçen mantığın bir yansıması şeklinde kendisini gösterecek ve ister istemez bakış açısı sadece aşağılamak üzerine kurulu olacaktır. Açıktır ki mevzu hadislerdeki tanımda sevgiye değil nefrete teşvik vardır. Söz konusu mevzu hadislerde tarif edilen kadına saygı duyulabilmesi adeta imkansızdır. Sevgiden zaten tek bir bahis bile geçmemektedir. Allah'ın Kur'an'da temel şart olarak belirttiği bu muhteşem duygu, Allah'ın kainatı yaratma amacı olan sevgi adeta unutulmuştur. Bu nasıl bir dindir ki bu kadar çok düşmanı vardır ve bunun en başlıcaları kadınlardır. Böyle bir din kuşkusuz ki Kur'an'daki hak din değildir. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir. Kur'an'da hüsnü zan yani güzel zanla bakmak esastır. Deliller, şahitler olmadan zanda bulunmak haramdır. Dolayısıyla karşı taraf sırf kadın olduğu için ona yönelik haindir, giyim kuşam konusunda hırslıdır, hırsızlığa eğilimlidir, sinsidir, hilekardır, kibirlidir gibi ön yargıyla yaklaşmak Kur'an'a göre suizan yani kötü zandır. Dolayısıyla yalan ve haramdır. Bir insana hilekar diyebilmemiz için gerçekten sahtekarlığa, samimiyetsizliğe şahit olmamız gerekir.
Bir kişiyi hırsızlıkla itham edebilmemiz için bu kişinin kendisine ait olmayan bir malı çaldığını ispatlamamız gerekir. Delilleri, şahitleri olmaksızın bir insana sırf kadın olduğu için bu gibi ithamlarda bulunmak Kur'an'a göre iftira hükmüne geçer. İftirayı atan da zalim olur. Ancak bağnazlar Kur'an hükümlerinden habersiz bambaşka bir batıl dinin içinde yaşadıklarından uydurma hadislerdeki bu sapkın mantıkları görememektedirler. Bir sonraki bölümde kadınları kısıtlamak ve aşağılamak için kendilerince Kur'an'dan deliller getirmeye çalışanların iddialarına cevap verilecektir.